Akbaba anti-radyasyon füzesinin ismi resmen zikredildi. Milli imkanlarla geliştirilen Akbaba anti-radyasyon füzesinin ismi Hava Kuvvetleri Komutanlığı tarafından resmi olarak zikredildi. Türk savunma sanayi şirketlerinin milli imkanlarla Akbaba adında bir anti-radyasyon füzesi geliştirdiği bir süredir biliniyordu. otuz Haziran iki bin yirmi bir tarihinde Anadolu Kartalları iki bin yirmi bir eğitimi kapsamında düzenlenen basın ve seçkin gözlemci günü esnasında Akbaba'nın ismi de resmen zikredildi. Etkinlik esnasında Hava Kuvvetleri Komutanlığı yetkilileri Milli Muharip Uçak Projesi kapsamında geliştirilen TUSAŞ T F X savaş uçağı ile ilgili olarak yerli yabancı basın mensupları ile yabancı askeri personellere yönelik bir sunum gerçekleştirdi. Gerçekleştirilen sunum esnasında Milli Muharip Uçak T F X'in hava yer mühimmatı olarak Akbaba'yı da kullanacağı bilgisi paylaşıldı. Geliştirme çalışmaları bir süredir devam eden Akbaba, Hava Kuvvetleri Komutanlığı envanterinde halihazırda bulunan A G M seksen sekiz Harem tipi antiradyasyon füzesinin yerini alacak. Milli antiradyasyon füzesi Akbaba'nın Harem ile benzer fiziki özelliklere sahip olacağı tahmin ediliyor. Akbaba antiradyasyon füzesinin program takviminin son durumu henüz bilinmezken konuyla ilgili bir takım ipuçları mevcut. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, geçtiğimiz aylarda Coşkunöz Savunma ve Havacılığa bir ziyarette bulundu. Ziyaret sonrası şirket tarafından yapılan açıklamada şu ifadelere yer verilmişti. Ziyaret esnasında yurt içinde Roketsan, Aselsan, TÜBİTAK SAGE, TUSAŞ gibi ana yüklenici firmalara anahtar teslim yapılan ürünler hakkında bilgileri verildi. Füze sandık imalatları, Bora, Atmaca, Hisar, Cirit, Sarp, SOM, Akbaba, Sarp, Milgem gibi projelerin imalat prosesleri yerinde gözlemlendi.